Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etrafımda da görmüş olduğunuz gibi köye geldim. Bakın manzarama. Şurada mağaza var. Bugün misir çapalıyoruz arkadaşlar, bakın.
Babaannem yapıyor de.
Babaannem yapıyor. Şimdi size e, misir nasıl çapalanıyor onu göstereceğim. Evet babaanne.
Hı.
Misir çapalıyor mu şimdi?
Böyle kazıyoruz işte oğlum. Otun, otun yoluyoruz.
Hmm. Hmm. E, misirler ne zaman olur?
Misiller sekizinci ayda.
sekizinci ayda oldu değil mi?
dokuzuncu ayda.
Oldu o zamanları.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar.
Yemeğe gelin de.
Yemeğin gelin arkadaşlar.
Babaannem misir yapıyor de.
Babaannem misir yapacak sekizinci ayda. Bakın yeşil deniz. Zonguldak'ta mavi deniz. Buraya gelince yeşil deniz. Burada da bezelye mi bu babaanne?
Yemeğe gelin de. Evet.
Bezelyeler olmuş arkadaşlar bakın. Bunlar böyle yenilebiliyor. Tanelerini de yeniyor. Bunlar da yenilebiliyor. Bakın. Çok güzel olmuş.
Memleketimiz çok zorlu de.
Aynen. Memleketimiz çok zorlu. Bakın. Çok güzel olmuş. Her yer yemyeşil olmuş arkadaşlar.
Dershane, şey, dershaneye girdim de geldim de.
Bezelyeler olmuş arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Böyle yeniliyor bu. Ben çok seviyorum böyle yemeği.
Dersini çok seviyorum.
Denesini çok seviyorum ben bunun.
Ama de kuşlar.
Kuşlar koymayan mı bunu? Arkadaşlar. Kuşlar da yiyor. Babaannemin bezelyelerini kuşlar hiç koymamış. Öyle diye babaannem. Arkadaşlar burada da amcamın ceviz ağaçları var. Bunlar şu kadar şuraya kadar geliyordu. Ama bakın gökdelen gibi olmuşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi size şöyle etrafı göstereyim. Bakalım şuradan manzara gözüyor mu? Daha iyi göstereyim size manzarayı. Dağ manzarası. Bu arada arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın sizlerin için ısıcakta tarlaya geldim. Çekim yapıyorum. Ada ot olmuş hep be. Şuradan geçiveyim gari. Ot olmuş her yer. Yeşermiş. Abo arkadaşlar. Buradan manzarayı hayatta gözükmüyor bak. Her yer ot olmuş. Kışın burla hiç ot olmayan mı? Kuruyala. Her yer ot olmuş arkadaşlar.
Şöyle. Misir tarlamız. Misirleri çapalıyoruz. Kelebeğe bakın, kelebeğe. Geziyor. Kelebek. Arkadaşlar ben size manzarayı buradan göstereyim. Bakın. Çok güzel rüzgar esti ha. Çok güzel rüzgar esti arkadaşlar. Dağ manzarası. Menekçuk bezeliyim bari arkadaşlar. Taşına, toprağına, fincan bedel ruhuna. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar, biliyor musunuz? Fox'ta haberler bitince çalıyordu. Bilenler yoruma yazsın bakayım. Arkadaşlar vlog çeken Berkan istiyormuşsunuz. Ama like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olun, like atın. Bakın sizler için çekiyorum. Tarlada. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazabilirsiniz isterseniz. Video fikirleriniz varsa yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar bu arada. Abone olup like atıp video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben de çekerim videoları. Çok sıcak var arkadaşlar be. Ağacın gölgesinde duruyorum ben de bakın. Çok sıcak var. Acayip sıcak var. Adem'in rüzgar esiyordu. Açık açık. İyi esiyor denme. Güzel oluyordu. Şimdi hiç esmeye. Bir de öğlen oldu. Saat on iki mi ne? on iki buçuktu en son. Bire doğru geliyordu. Acayip sıcak var. Terledim. Evet arkadaşlar. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Ot toplama. Direnlerimizi aldık. Şimdi durumuklarımızı aldık. Şimdi ee, şeyle traktörle tarlaya gideceğiz. Bakın yeni horozumuz. Nerede? Heh, gözüküyor. Bakın yeni horozumuz. Yeni horoz aldık arkadaşlar. Diğeri saldırıyordu. Onu yedik. Tavuklu börek yaptık onu. Evet, paşamız da burada. Pıçı pışa. Ne böyle? Kendini görüyor mu? Paşa da orada arkadaşlar, belki gözükmüştür. Şimdi traktörle tarlaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bakın kasaya bindim.
Ayakta durma.
Traktörle gidiyoruz.
Ağacın olduğunda
Evet arkadaşlar. Traktörle şimdi tarlaya gidiyoruz. Ot toplayacağız. Efe de burada, Efe. Efe. El salla lan. Şimdi size traktörle giderken de çekeyim. İnşallah sesim geliyor. Gidiyoruz arkadaşlar.
Efe gidiyorsun.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Şirket amcam bakalım ev yanına adam değilmiş. Hiç boş durmuyoruz arkadaşlar bugün. Hava çok güzel. Ama güzel olmasıyla da o kadar da şey sıcak. Adam bayıltıyor ya. Evet Efe geldik.
Geldik.
He. Nereye geldik biz böyle dağlara taşlara geldik.
Vallahi ya.
Dikenlerin arasına girdi Efe daha demin. Bir baktım dikenlerin arasında. He. Çekem. Bakın. Daha motorla gidecekmişik tarlanın D ucuna. O yüzden inmedik biz. Evet Efe, görüşmeyin, ne yapıyorsun?
Ne yapacağım, yatıyorum.
Yatıyorsun sabah akşam.
Ha, aynen yatıyorum.
Sen de hep yatıyorsun. Ev, eve gittim. Efe, Efe'lerin evine gittim arkadaşlar. Bir baktım uyuyor. Ya, yatıyorum demesi gerçek yani. Evet şimdi, şimdi tarlaya geldik. Acayip bir manzara var arkadaşlar bakın. Dağın şurası da göçük. Bakın. Orası yıllardır öyle. Yeni olan bir şey değil. Evet. Bugün dolu dolu bir vlog oluyor arkadaşlar. Her fırsatı değerlendiriyorum. Babaannem de orada. A Ağla Ağla mıydı onun ismi? Ağla Yaç ya. Unutuyorum köye gelmeyeli. Ağla mıydı lan onun ismi?
Evet.
Dedem çözüyor orada. Babaannem de oturdu oraya.
Unutmuşum vallahi köyleri ya.
Vallahi. Oy karıncaya bak karıncaya. Arkadaşım geldi arkadaşlar. Ah ısırdı. Bu ne ya? Bu karınca niye ısırdı ki? Ağaçlar da çiçek açmış arkadaşlar bakın. Ne güzel. Arılar bal yapıyor. Gayrı. İlkbahar geldi. Efelek. Tekereye mi oturuyorsun lan?
Ha, tekerlekli gideceğim ben. Yine dön.
Tekerekte gidersin gezülsün. Şöyle göstereyim. Abo kuşa bak. Ne kuşu ki bu?
Ne o?
Gözüktü mü bilmiyorum ama. Bir tane kuş kartal şey miydi? Kartal mıydı?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazın bakalım. Gördünüz mü kuşu? Nereye gidiyorsun Efe? Ama. Evet arkadaşlar. Otları topluyoruz. Babaannemle dedem topluyor. Daha çok var. Ben de toplayacağım şimdi.
La pöfür pöfür esiyor vallahi. La güzel. Bip dedi bir şey. Efelek. Bipletiye traktörü. Evet, şimdi çalışma vakti. Şeytan geri. Evet arkadaşlar. Şapkamı da taktım. Benim şapkam değil, dedemin şapkası. Aldım, yerde buldum. Düşürmüş dedem. Ben de giydim. Şimdi durmuğuyla otları toplayacağım. Ya da şeyle toplayayım, dur. Şundan toplayayım. Şundan. Direnle. Toplayalım şimdi otlarımızı arkadaşlar. İşleri şeytan geri demişler.